Daha rahat da çözebilmek için t diyorum e, ters fonksiyona. Böylece işlem kolaylığı olmuş oluyor. İçler dışlar çarpımı t çarpı x artı bir eşittir dört t eksi bir. Dağıtırsak tx artı t eşittir dört t eksi bir. Daha sonra t'leri bir arada topluyorum. Tx artı t eksi dört t eksi birden t paran, e, tx eksi üç t, bir step daha yapacağım. T parantezinde x eksi üç eşittir eksi birden fonksiyonun tersinin ne olduğunu görüyorum. E, eksi bir bölü x eksi üç. Şimdi burada fonksiyonu bulmama gerek yok. Şöyle yapabilirim. X eşittir. Her iki tarafı f ile çarparsam eksi bir bölü x eksi üç. Yani fonksiyonun içi üç olacakmış. Hangi e, x sayısı içini üç yapar? Onu bulmak için şöyle yapacağız. üçe eşitleyeceğim. İçler dışlar çarpımından e, üç x eksi dokuz. Böylece dokuzu diğer tarafa alıyorum. dokuz eksi bir eşittir üç x. X'in de sekiz bölü üç olduğunu, yani bu ifadenin sekiz bölü üçe eşit olduğunu bulmuş oluyoruz.